Sevgili takipçilerim, merhabalar. Bugün sizlere mini minnacık prematüre bebekler için minik şapkalar öreceğiz. Bunun için hepsinin aslında modeli aynı. Tepeden başlanıyor, devam edip bitiyor. Ondan sonra da istediğimiz şekilde süslüyoruz. Ben böyle hayvan figürleri yaptım. Çok da keyifli oldu. Zaten erken doğduğu için anneler birazcık hüzün yaşa-, yaşıyorlar bebeklerin doğumuyla. Onları birazcık canlandırmak, hareketlendirmek, onlara biraz moral olsun diye böyle değişik şapkalar ördüm. Şimdi bunların tarifiyle başlıyorum. Ee, bunları şöyle bir kenara koyalım. Ee, Kartopu'nun e, bambu sakurası iki yüz yirmi metre, e, yüz gramlık bir ip. E, dokusu yumuşak olduğu için tercih ediyorum. E, iki buçuk numara şiş tığla öreceğim. Şimdi bunu da böyle yeşil seçmemdeki sebep, e, kurbağa yapalım hep beraber, bir kurbağa modeli yapalım diyerek, e, yeşil ipi tercih ettim. E, ilk başlangıç noktamız şurası. İlk başlangıç noktamız. Bunun için bir sihirli halka oluşturacağız. Sihirli halkamız da şöyle. Bunu elimizde çarpı şekline getirip şunu yatay tığımızı ve şuradan yavaş yapıyorum. Bir kitleme yapacaksınız. Bir daha yapalım. Şimdi çarpı yaptım. Bunu böyle alıyoruz. Şuradan şöyle bir kitleme metodu. Evet. Şimdi buradan bir iki zincir çekiyoruz. Burada bulunan halkanın içine on iki kez batacağız. Ve ikili trabzan şeklinde doluyorum. Batıyorum. Bir, iki kere de çekiyorum. Doluyorum. Bir, iki kere de çekiyorum. Bir, iki. Doluyorum, çekiyorum, iki kere de. Doluyorum, iki kere de. Bir, iki. Tekrar.
iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki oldu. on iki olduktan sonra buradaki ipimizi çekince buradaki tepe noktamız küçülüyor. Tepe noktamız küçülünce bu daireyi buradan karşısından bir ilmek alarak kaydırma yöntemiyle içinden geçirerek kapatıyoruz. Bu böyle yüz yuvarlak bir daire oldu. Ama tabii ki tepe noktamız açılmasın istediğimiz için burayı sabitliyoruz. Yani bağlıyoruz. Evet. Şimdi üst sıraya geçtik arkadaşlar. Üst sıraya geçince bir, iki ilmek, e, zincir çekip tam dibine bir kez batıyoruz. Yanındaki ilmeğe bakın bir, iki. Yanındaki ilmeğe bir daha batıyoruz tam dibine. İki kez. Tekrar bir, iki. Tam yanındaki ilmeğe bir kez daha batıyoruz. Her ilmeğe iki kez batıyoruz arkadaşlar. Her ilmeğe iki kez. Bir, iki. Her ilmeğe bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Yapmıyoruz. Direkt karşısına gidip evet. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek, bir çift. Üçüncü sıramıza sıra geldi. Şimdi bir çift, bir iki tane zincirimizi çekiyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Doluyoruz. Şimdi bir çift yapacağız. Pardon. Bir tek, bir çift.
Çifti ikisini yan yana batıyoruz. Tekler tek başına, çift çiftin üstüne, bakın çiftin üstüne çift geliyor. Bir kere doluyoruz. Çiftin üzerine çift geliyor. İki tane batıyoruz. Üçüncü sıramızın sonundayız. Çiftle bitiriyorum. Çiftle bitirdim. Üçüncü sıranın sonunda ve kaydırma yöntemiyle üçüncü sıramızı da bitirdik. Şimdi dördüncü sıramıza geçmek için iki zincir atıyoruz. Doluyoruz. Tam dibine bir kez batıyoruz ve ikinciyi batıyoruz. İki tek. Şimdi bakın çiftin üstüne çift geliyor. İki kez batıyoruz. Çift yaptık. Şimdi tekrar tek. Bir tek, iki tek ve bakın şöyle çiftin üstüne çift gelecek. İki kez battıktan sonra bu çift olacak. Şimdi tekrar bir tek, iki tek ve çift. Bir tek, iki tek ve çiftin üstüne çift. Bir tek, iki tek ve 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 çift. Bir, iki, Beşinci sıramızın sonuna geldik. Beşinci sıramızın sonunda çiftle bitiriyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci sıramızı da bitirdik. Arttırımlarımız bitti arkadaşlar. üç tek bir çift artırarak arttırma işlemimizi bitiriyoruz. Bundan sonra e, dümdüz öreceğiz. Hiçbir şey yapmadan. Yani arttırma yapmadan. Şimdi iki tane örüyoruz. Tam dibine batıyoruz. Bakın. Şu tam dibine batıyoruz. Evet, çok güzel bir kurbağa olacak. Yeşil kurbağa. Şimdi dümdüz örerek devam ediyorum. Bakın. Arttırmayı yaptım. Arttırmalar bittikten sonra şimdi artık toplanma işlemine sıra geldi. Yani arttırmamız şöyle buraya kadar arttırıyoruz. beşinci sıraya kadar. Ondan sonra ördüğümüz zaman dümdüz aşağıya kadar örmüş olacağız. Evet, on bir sıra ördük.
Evet, devam edelim.
iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. on bir sıra ördükten sonra şöyle bakalım. Ee, yirmi sekiz santim. yirmi sekiz santim baş çevresi olan, on dört santim burası, toplam yirmi sekiz santim baş çevresi olan yeni doğan bir bebeğe yirmi sekiz, e, yüksekliği de on santimetre. Evet, şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. Son sıramızı bitirdikten sonra bunun için bir sihirli halka yapıyoruz tekrar. Sihirli halkamızı hatırlayalım. Böyle çarpı yapıyoruz. Elimizi tam getiriyoruz. Şuradan ipimizi çekip buradan mühürlüyoruz. Bir ilmek böyle attık. Evet. İki ilmek attık. Doladık. Elimden çıkarttım. Buradaki yuvarlağın içerisine iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz kez batıp yuvarlak dairemizi kapatıyoruz. Ve yüz yuvarlak bir gözümüz oluyor. Evet. Şimdi bunun etrafına e, yeşilden bu beyaz gözümüzün etrafına yeşil iple bir çerçeve yapacağız. Ve dairemizi kapatıyoruz. Evet, bu gözümüzün bir tanesi. Şimdi bunu kesiyoruz arkadaşlar. Evet, dikişimizi şu ilmeklerin birinci birbirine bakan kısımlarıyla çarpı çarpı, yani birbirine bakan kısımlarının iç kısımlarını birbirine, evet, şöyle çarpı çarpı yaparak dikiyoruz. Çırparak, çarparak değil de çırparak. Evet. Birinci gözümüz bitti ama ilk önce bir gözümüzün tam şuraya bir tane düğme dikelim. Düğmemiz de göz bebeğimiz olsun. Kurbağamızın gözü olsun.
Evet, çok sevimli bir kurbağa olacak. Çok esprili, hoş. Hem de annelere bir moral olur, bir değişik olur. Bu fikri bana veren ee, İlknur Başkanıma, Prematüre El Bebek Gül Bebek Derneği Başkanım İlknur Hanım'a da çok teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel oldu. Şapkalar örülüyor ama bir de esprili şapkalar olsun fikrini verdi. Evet, çok güzel oldu. Bunu da buraya dikersek şaşı bir kurbağamız olacak. Evet arkadaşlar, kurbağa modelimiz bitti. Burada beş farklı modelde e, hayvan figürlü bebek şapkalarımız hazır. Bunların kulak yapımı, burun yapımları içinde yine ikinci bölümde e, beni takip edebilirsiniz. Bir de yeni bir e, figürlü, yine kuzu figürlü bir e, bebek beresi daha hazırladım. Bunu da ikinci bölümümde görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.